Evet, reklamların hemen ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz gün ortasına. İç siyaset ve dış politikadaki gelişmeleri konuşacağız. Stüdyoda değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte gazeteci yazar Cihan Saraç Beyefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun, teşekkür.
Ayaklarınıza sağlık. Nasılsınız? Yoldan da geldiniz.
Sağ olun, sağ olun. Evet, Sakarya, Sakarya'dan İstanbul tabii yakın, bir arka bahçe bir saat sürüyor ama o şekilde geldik efendim.
Olsun. Yine de bir yol yapmış oluyorsunuz İstanbul'a gelirken uzunca bir trafikle birlikte İstanbul'a geldi mi trafiği görüyoruz çünkü.
Yani yani evet evet evet. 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 E, gayet tabii, gayet tabii.
<laughs> Şimdi e, iç siyaset dış politika dedik ama birbirinden de çok bağımsız değil. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sıcak mesajları var. Macaristan dönüşü gazetecilerin sorularını yanıtladı. Amerika Birleşik Devletleri ikinci dönem bir kez daha Trump başkan seçildi. Ve bundan sonra nasıl olacak, sahalara nasıl yansıyacak? Özellikle Türkiye Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri açısından değerlendirmenizi istiyorum. Sayın Erdoğan açıklamalarıyla birlikte Sayın Erdoğan dedi ki, evet tebrik ettim, ülkemize de davet ettim Sayın Trump'ı. Ama tabii ki isteklerimiz var. P K K P Y D olan desteğini sonlandırmasını istiyoruz Amerika'nın. S dört yüz meselesi var, F otuz beşler var. F on altı konusu da yine gündemde. Ve de askerlerini Suriye'den çekilmesini, Amerikan askerleri. Şimdi Trump dönemiyle birlikte Trump da barışçıl bir siyaset izleyeceğini, savaşları sonlandıracağını belirtti. Askerlerini çeker mi? Yeni dönemde Türkiye-Amerikan ilişkileri nereye doğru evrilir? Neler görürüz? Şöyle bir giriş yapmış olalım sizinle. Buyurun.
Şimdi tabii öncelikle e, dünya üçüncü Dünya Savaşı krizin eşiğinden döndü. Niye döndü? E, Biden hükümetinin ve Kamala'yla birlikte e, dünyayı savaş lobisine, savaş rüzgarına ve Pentagon'un arkasındaki derin güçlerle birlikte silah lobilerinin hizmetine sunulan bir e, egomanya ile dünyayı İsrail üzerinden tehdit etmeye başladılar. Biliyorsunuz hep konuştuk, Filistin, Lübnan vesaire derken onların kutsiyet toprakları artık hadlerini aşacak boyutlara gelmişlerdi. E, bu süreçlerde e, Trump tabii ki e, biliyorsunuz geçen seçimlerde şaibeli bir şekilde seçimleri kaybetmişti. Ve şaibeli şeklinde ben Trump'ı şöyle takdir ediyorum. O yaşına rağmen o azmi ve o pozisyonu dünyaya şunu bir daha ispatladı. Siyasetin bir yaşı yok, siyasetin iki duruşu yok. Siyaset ucu açık bir olay ve kesinlikle mücadeleyi bırakmamak gerektiren bir literatür.
Evet.
Tabii ki Trump burada e, bu zoru başardı ve bu noktada gelirken hep şunları söyledi. Ben dünyada savaşı bitireceğim. Ben e, Rusya ile bir problemim yok. Putin benim dostum. E, Lübnan ve İsrail'deki askeri müdahalenin verilmiş olan desteğin yanlış olduğunu. Hatta hatırlar mısınız bilmiyorum, e, Netanyahu'nun Amerikan gezisinde Netanyahu'nun elini sıkmadı Trump.
ziyaretinde. Aslında Trump yani ama e, biliyorsunuz silah bazında veya savaş bazında değildi bu.
Ama en çok destek veren kişi.
E, Kudüs'ü başkent tanımak pozisyonunda adım atmış, orada bırakmıştı.
İsrail'in başbakanı.
Fakat Netanyahu bunu Biden hükümetinin şımarıklığının ve onların vermiş olduğu e, güçle birlikte yaklaşık elli bine yakın bir masum insanın orada katledilmesi söz konusu geldi ve Lübnan'a ve topraklarını genişletmek adında da bir aşırıcılık ortaya koydu. Burada Türkiye tavrını gösterdi. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sesini yükseltti ve İran'daki yaşanan içindeki karışıklıklar, Cumhurbaşkanı'nın öldürülmesi, burada Çin, Rusya ve Türkiye paktı bence birlikte hareket etti. Gözlemleyerek, izleyerek, İsrail oyunlarına gelmeyerek, fakat haddini de ve söylemlerde de bildirerek, biliyorsunuz hemen başında Ukrayna meselesi var Rusya'nın.
Hı hı.
Yani Biden hükümetinin iki tane dünyayı belası var. Bir tanesi İsrail'i desteklemesi, bir tanesi Ukrayna'yı, Rusya'yı tehdit etmiş olması. Bu noktada savaş lobisinin rüzgarını Trump geldiği gibi ekonomi, biliyorsun Trump, Trump iş adamı.
Hı hı.
İş adamı olması vasfıyla dünyaya burada kendisi e, ekonomik anlamda nereye açabilir, nereye genişletebilir bu anlamda düşünen bir e, literatürü var. Sayın Cumhurbaşkanı da Trump'ı çok iyi tanıyor. Çünkü bir dönem beraber çalıştılar.
Evet.
Amerikan başkanı iken tarzını, tavrını ve şeklini çok iyi bilen bir lider Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan. Bu noktada Tayyip Erdoğan da açıklamaları paralel noktasında doğru. Niye? Diyor ki gel burada savaşı bitirelim. Seni ülkeme davet ediyorum. Ülkemde birlikte hep beraber oturup bunu müzakere edip Orta Doğu'yu hep birlikte konuşalım, müzakere edelim. Ve bu noktada Rusya'da olsun, Çin'de olsun. Yani kısacası Tayyip Erdoğan burada dünyadaki savaş, üçüncü Dünya Savaşı'nın bitmesinin imzasını altına atmak istiyor. Ve burada e, Trump'ın da geldiği gündeki hareketiyle söylemleri aynı. Ben siz de yoldayken haberde izledim. E, daha gelmeden danışmanına Suriye'nin kuzeyindeki Amerikan askerlerinin orada ne işi var?
Hı.
Bunları çekin oradan diye talimatı söz konusunda Twitter adresine düştü. Yani Trump'ın aslında savaşı tamamen bitireceğini biliyorsunuz, e, kripto paracılar uçtu. İşte Elon Musk aynı şekilde destekliyor kendisini. Elon Musk'ı çok iyi anlatıyor, çok iyi söylüyor ve birbirine iyi endeksliler. Ve Trump'ın burada e, para politikasını ortaya koyarak Amerika'nın aslında şöyle bir şeye dikkatle çekmemek, çekmek gerekiyor. E, Amerika ekonomik krizle boğuşuyor. Gizli. Ve ekonomik krizi halkı, halkının çok eridiğini, alım gücünün düştüğünü, Trump'ın da bunu görerek aslında Trump'ın kaybetmesini ve kazanması, pardon kazanmasının asıl sebebi bu.
Çok var.
Amerikan halkı ekonomik anlamda sıkı darboğaza girdikleri için alım güçleri düşürken Trump dedi.
Yoksa e, başka bir şekildeki Trump'ın yaşamışlıklarında beğenilmeyen noktalar da vardı.
Olmaz olur mu?
Ama e, burada Biden ve Kamala bu noktada kaybetti. Benim geçen haftaki yazımda e, Biden'la yola çıkıldı, Kamala ile kaybedildi. Sonuç itibariyle bu nokta kondu. Tayyip Erdoğan da e, Sayın Cumhurbaşkanı da burada Türkiye'ye davet etmesi önemli bir kriterdir. Önemli bir gelişmedir. Ve Trump'ın da ben bunu duyacağını, Trump'ın bu ülke gerçekten savaş barışını, e, savaş pozisyonunu bitirmesi için en büyük müttefiklerinden bir tanesi Türkiye, Türkiye ile el birliği verme noktasında fikir alışverişi yapacağını düşünüyorum.
Peki.